Selamlar. Bugün Ben on moduyla karşınızda olacağım. Linkini koyun. E, yorumlar açıksa e, tabi yorumlara koyacağım. Linkten onu indirebilirsiniz. Şimdi yeni dünya oluştur diyorum. Yaratıcıya geçiyorum. Buradan hileleri aktif etmeniz lazım. Ben her zaman gündüz diyeceğim. Siz diyemeye isterseniz demeyin. Ben on modunu aktifleştiriyoruz. Buradan tatil oluştur özelliklerden başlayıp aşağı doğru etkinleştirdikten sonra oluştura basıyoruz. Arkadaşlar şimdi birazcık bekleyeceğiz. Sonra chatte bir şey yazacak. Arkadaşlar diyelim ki e, yazmadı. Yazmamaya devam ediyor. E, envanteri açın. En alta gelin. Orada bir tane Ben on bilekliği olacak. Onu alın. Böylelikle Ben on bilekliğine sahip olursunuz. Şimdi hızlıca modu tanıtmam lazım. Çünkü şarjım az. Bugün iki video attım herhalde. Biri dönüşme modu. Ee, hadi hadi hadi. Uzun sürebiliyor, burayı iyi keseyim diyecekken oluştur yazdı. Arkadaşlar bu biraz uzun sürüyor gelmesi. Bahsettiğim şuydu. Diyelim ki e, gelmedi. Şöyle en aşağı gelin ve burada bir tane Omnitrix bulu Omnitrix bulacaksınız. Ama heh, chatte bir şey yazdı. Bakın. Sotmings fail from the sky yazdı. Yukarıdan bir şey gelecek şimdi. Bakın düşüyor. Alevli. Açtık. Bunu şimdi nasıl alacağız? Ha, tıklayarak aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunu diğer elinize alıyorsunuz. Bu eliniz böyle boş kalıyor. Şimdi bilek arkadaşlar envanterden bilekliği seçiyorsunuz. Sonra herhangi bir yere basıyorsunuz. Mesela ben buna dönüşeceğim. Eğilip zıp zıplayıp kalktıktan sonra dönüşmüş oluyorum arkadaşlar. Bakın kristal atabiliyormuş. Dikenler çıkartıyor. Güzel. Güzel bir özellik. Neyse biz şimdi hemen normale dönelim. Bak bu olalım. Ha dur, aynısını olduk. Dur şuna basılı tutuyorduk. Bu var. Bu var. Ben karakterleri tam bilmediğim için. Aa bak bu güzel bir karakter. Bu olabilir. Eğilim. Bak ben bunun hızlı olmasını ve bayağı bir zıplamasını çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bu benim Ben ten'deki favori karakterim, bilmesem de. Arkadaşlar bak, ha dur uçuyordum. Uçuyormuşum. Şöyle. Arkadaşlar eğilip zıplamanıza gerek yokmuş. Böyle eğilip kalkınca oluyorsunuz otomatik olarak. Bu ne lan? Arkadaşlar dış görünüşte yapalım birazcık. İyi. Bu arada bunu biraz geç keşfettim çünkü şarjım bitmek üzere. Şöyle arkadan. Neyse başka bir şeye dönüşelim. Buna dönüşük. Böyle dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Olup videoya like atmayı unutmayın. Basılı tuttuğunuzda da geri şey oluyor. Goose Freak olayım ya.
O ejderha mıydı? Ejderha olacağım ben, şu resimde çıkan. Adını bilmiyorum. Aha, dört kollu en güçlüsü. Dört kollu olacağım. Önce Ghost Freak olayım da. Dur, vazgeçtim. En güçlüsü olduk şu anda. En güçlüsü diye biliyorum ben. Dışarıdan görünüşü nasıl bir göstereyim size. Önden göstereyim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi güçlü, en güçlüsü diye biliyorum. Ben bunu. Bunu olduk mu biz? Olmadık. Yok, olmuşuz. Bunu olduk mu? Olmadık. Basalım. Aynı şeye gelip duruyorum ya. Bir dakika. Neyse, kanalıma abone olup videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın.